Herkese merhaba, ben Zafer Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu yazılı örneklerinden 6. sınıfların sorularını çözeceğiz. Toplamda soru sayımız biraz az ama toplam 5 tane sorumuz var. Geçen yıllarda biraz daha fazla örnek sorular yayınlanıyordu ama bu defa 5 tane sorumuz var. Olsun, yine bu 5 soruyla yazılıda çıkabilecek sorular hakkında biraz fikir sahibi olabileceğiz. Kendi eksikliğimiz var mı, bilmediğimiz bir konu var mı, bunları da göreceğiz. Çözümlere geçmeden kanalıma abone olarak, videoları beğenerek, yorum yazarak bana destek olabilirseniz sevinirim. Öyleyse hemen ilk sorunun çözümüyle başlıyorum. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımı, yani üslü ifadelerle ilgili bir soru. Sorumuzda ne diyor, beraber bir okuyalım. Aşağıdaki oyun çarkının bir dilimi hariç diğer bütün dilimlerindeki üslü ifadeler yer alıyormuş. Tamam, bir tanesi boş. Mavi dilimlerdeki üslü ifadelerin toplamı kırmızı dilimlerdeki üslü ifadelerin toplamına eşitmiş. Buna göre boş mavi dilime yazılabilecek tüm üslü ifadeleri işlemleriyle göstererek bulmamızı istemiş. Hemen arkadaşlar ne yaparsınız? Tabii ki kırmızı bölmelerdeki üslü ifadeleri toplarsınız ve bunu getirirsiniz mavi bölgelerdeki üslü ifadelerin toplamına eşitlersiniz. Kırmızı bölgelerde ne var bakalım? 2 üzeri 5 var. Başka ne var kırmızı bölgelerde? 2 üzeri 5. Sonra 3 üzeri 3 var. Onu da yazalım. 3 üzeri 3. Başka ne var? Bir de 1 üzeri 10 var. Bu üçünü toplamamız gerekiyor. Şimdi yazılıda siz bunları toplarken bir kenarda mutlaka bence gösterin. Yani 2 üzeri 5'in direkt sonucunu biliyorsanız bile 2 üzeri 5'in 5 tane 2'nin yan yana çarpımı olduğunu yazın. Sonra işte bunu hesaplayın. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 çarpı 2 32. 3 üzeri 3'ü bir kenara yazın. Nasıl hesapladığınızı mutlaka yazılıda gösterin hocanıza. 3 çarpı 3 çarpı 3, 3 tane 3'ün yan yana çarpımı buradan da ne yapacaktır? 27 yapacaktır. 1 üzeri 10'u çok da göstermenize gerek yok. Zaten 1'in bütün kuvvetlerinin 1 olduğunu biliyorsunuz. Şimdi gelelim bunları burada yazalım. 32'miz var. 27'miz var ve bir de 1'imiz var. Ne yapıyor bunların toplamı? Şöyle bir kenarda yine alt alta yazıp toplarsanız öğretmeniniz de görmüş olur ne yaptığınızı. 9, 1 daha 10, elde var 1. 60 yaptı sol taraftaki üslü ifadelerin toplamı. Gelelim mavilere. Mavilerde ne var? Bir tane. Onu da kırmızıyla gösterelim. 6 üzeri 2 var. Yazdık. 6 üzeri 2. Artı başka ne var? 2 üzeri 3 var. Onu da yazdık. Başka ne var? Bir tane de bilinmeyen bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Ben buraya ne diyeceğim? Bir tane üçgen yazayım hadi. Bir de üçgen var. Bunların toplamı bunların toplamlarına eşit olacak. Yine bir kenarda 6 üzeri 2'yi nasıl hesapladığımızı hocamıza, öğretmenimize gösterelim. 6'nın karesi demek 6 çarpı 6'dan 36. Sonra 2'nin küpü demek 3 tane 2'nin yan yana çarpımı demek. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Tamam, bunları burada yazın, toplayın. 36 var. 8 var ve bir de burada bilinmeyen bir tane daha üslü sayımız var. 36 ile 8'i topladığınız 44. 44 ile neyi toplarsak acaba 60'ı verir? Değil mi? 60'tan 44'ü bir kenarda çıkartırsınız.
ve 16 olması gerektiğini bulursunuz. Üçgen 16. Fakat sorumuz bitti mi? Bitmedi. Ne demişti? Boş dilime yazılabilecek olan tüm üslü ifadeleri göstermemizi istiyor. Yani bu mavinin üçgenin olduğu yere 16 yazılacakmış ya. 16'nın gösterilebilecek, üslü sayı olarak gösterilebilecek tüm durumlarını istiyor. Öyleyse onu da ne yapalım? Şöyle başka bir renk alalım. Ne olsun? Şu renk olsun bakın. Şimdi 16'yı nasıl üslü yazabilirsiniz? Hemen aklımıza ne geliyor? 4 üzeri 2 olarak gösterebiliriz. Neden? Çünkü 4 çarpı 4, 4'ün 2 defa yan yana çarpımı 16. Başka nasıl gösterebiliriz? Ne geliyor aklınıza? 2 üzeri 4 geliyor. Çünkü 4 tane 2'nin yan yana çarpımı ne yapar yine? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Başka üçgenimiz ne olabilir? Hadi bakalım, başka kalmadı diyor musunuz? Bence 16 üzeri 1 de olabilir, değil mi? Çünkü üzeri 1 olduğunda da zaten sonuç kendisi oluyordu. Başka da arkadaşlar yazabileceğimiz bir durum kalmadı. Evet, 3 tane bakın yazılabilecek üslü ifade var. Sonucu 16'yı veren. O zaman geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz arkadaşlar işlem önceliği ile ilgili bir soru. İşlem önceliğini mutlaka sınava girmeden, yazılıya girmeden iyi bir öğrenelim, öyle yazılıya girelim. İşlem önceliğine göre ne yapmamız gerekiyor ilk sırada? İlk sırada arkadaşlar üslü sayı varsa önce bunları hesaplamamız gerekiyor. İkinci sırada ne yaparsınız? Parantez varsa parantezin içindeki işlemleri yaparsınız. Üçüncü sırada ne yaparsınız arkadaşlar? Ondan sonra üslü sayılar bitti, parantezler bitti. Ondan sonra çarpma ve bölme varsa çarpma ve bölme yapılır. Eğer o da yoksa son işlemimiz ne var sırada? Toplama ve çıkarma yapılır. Şimdi o zaman biz bakıyoruz, üslü bir işlem var mı? Var. Önce demek ki bizim bu soruda üssü hesaplamamız gerekiyor. Yani 9'un karesi demek 9 çarpı 9'dan 81 olarak hesapladık. Şimdi gelelim. Sırada ne var arkadaşlar? Yazalım istersen sorumuzu. Sorumuz nasıldı? 108 eksi 9 üzeri 2 bölü 5 artı 4'tü. Şimdi ben ne yapacağım ilk olarak? Üslü sayıyı hesapladım ya. Buraya yerine yazacağım. Bakın 108'i aynen yazıyorum. 9 üzeri 2'yi hesapladım ya, 81 yazıyorum. Bölme işlemini aynen yazıyorum. Şimdi 5 artı 4'ü de aynen yazıyorum. Aslında bu parantez ve üsleri aynı anda da yapabilirsiniz. Yani birinci basamağı üst ve parantez de diyebilirsiniz. Şimdi sırada arkadaşlar ben ne yapacağım? Parantezin içini yapacağım. Hani toplama en sonda hocam demeyin. Çünkü bakın ikinci sırada parantez varsa parantezin içindeki işlemler yapılırdı. O yüzden ilk olarak buradaki toplama işlemini yapacağım. Bakın 108'i aynen yazıyorum. Eksi 81'i aynen yazıyorum. Sonra bölme işlemini yazdıktan sonra 5 artı 4'ü topladım 9. Şimdi sırada çıkarma mı yapılacak, bölme mi yapılacak? Bakın sırada arkadaşlar çarpma bölme var. O yüzden bir kenarda 81'i 9'a bölmeniz gerekiyor. 81'in içinde 9 kaç kere var? Çarpım tablosundan biliyorsunuz 9 kere 9 81. O zaman getirdiniz.
81 bölü 9 yerine 9'u yazdınız. En son toplama çıkarma yapacağız. 108'den de 9'u bir kenarda yine çıkartabilirsiniz. 8'den 9 çıkmaz. Komşuya gittik. 18'den 9 çıktı. 9 kaldı. Burada da 9 kaldı. 9 da aşağıya inmiş oldu. Yani cevabımız 99 olmalı. Geçebiliriz 3. sorumuza. Üçüncü sorumuz arkadaşlar doğal sayılardaki 4 işlem yapmayı gerektiren problemlerle ilgili. Ne diyor sorumuzda, hemen okuyalım. Bir fabrikadaki A makinesi her 20 dakikada bir 55 kutuyu paketliyormuş ve sonra 10 dakika ara veriyormuş. B makinesi ise her 25 dakikada bir 50 kutuyu paketliyormuş ve sonra da 5 dakika ara veriyormuş. Buna göre A ve B makinelerinin 3 saatte paketlediği toplam kutu sayısını işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Şimdi A makinesini arkadaşlar sadece 20 dakika diye düşünmemelisiniz. Çünkü bir de 10 dakika molası var ya. Yani 20 artı 10 şöyle yazalım. A makinesini düşünürken şöyle 20 artı 10 dakika diye düşünün. Çünkü 20 dakika çalışıyor, 10 dakikada mola veriyor. Toplam 30 dakikada kaç kutu paketliyor? 55 kutuyu paketliyor. Gelelim B makinesine. B makinesinde arkadaşlar sadece 25 dakika diye düşünmeyin. Çünkü 5 dakikada dinlenmesi gerekiyor. O yüzden yani buradaki 50 kutuyu paketlerken sadece 25 dakika geçmiyor. 30 dakika geçiyor. Yani 25 artı 5 30 dakikada ne kadar paketleme yapıyor? 50 kutu. Tamam. Şimdi bizden istenen ne? 3 saat. Ne yapacaksınız bir kenarda? 3 saatin kaç dakika olduğunu hesaplamanız gerekiyor. O da 61 dakika, 60 dakika olduğu için 60 çarpı 3'ten 180 dakikayı soruyor bize. 180 dakika. 180 dakikanın içinde kaç tane 30 dakika var? Ne yapıyorum? 180'i 30'a bölüyorum. Hani her 30 dakikada bir 55 kutu çıkıyor ya A makinesinden. B makinesinden her 30 dakikada 50 kutu çıkıyor ya. O zaman diyeceğim ki 3 saatin içerisinde yani 180 dakikada kaç tane 30 dakika var? Bölüyorum. 6 kere 30 veya 6 kere 30, evet 180'i veriyor. Demek ki 6 tane 55 kutu paketleyecek. 6 çarpı 55. Her 30 dakikada 55 kutu. O zaman 6 defa 55 ne yapar bir kenarda çarparsanız? 330 kutuyu paketler. Geçelim B makinesine. O da 30 dakikada 50 kutuysa 180 dakikada 6 tane 30 dakika var. Yani 6 tane 50 kutu paketleyecek. Buradan da 300 kutu olduğunu gördük. Sonra toplam kutu sayısını bizden istiyorsa bunları da 6 6 yazıp toplayabilirsiniz. 330 artı 300 ne yapar işte 0, 3, 630 kutuyu bu şekilde bulabilirsiniz. Geçelim o zaman dördüncü sorumuza.
Dördüncü sorumuz arkadaşlar, doğal sayıların çarpanlarını ve katlarını bulmayla ilgili bir soru. İki tane doğal sayının çarpımının 45 olduğunu bize söylemiş. Tamam. Bu iki doğal sayının toplamının alabileceği değerlere işlemlerini göstererek bulmamızı istiyor. Şimdi bu iki tane doğal sayıya ne diyelim arkadaşlar? Birine kutu diyelim, birine üçgen diyelim. Bu iki tanesinin çarpımı neymiş? 45'miş. Biz bu iki sayıyı bilmiyoruz. Yani 45'in aslında çarpanlarını bulacağız. Çarpanlarını bulurken yöntemimiz ne? Her zaman arkadaşlar en küçük çarpandan başlayın ve sayıların da en küçük çarpanı 1 zaten. 1'den başlayın. 1 ile neyi çarparsak 45'i verir diye düşünün. O zaman bu çarpanlardan biri 1, biri de 45 olmalı değil mi? Sonra geçelim 2'ye. Peki 2 ile çarptığımızda 45'i veren bir sayı var mı? Yok. Değil mi? 45'i veren bir sayı yok. Çünkü 45 zaten tek sayı. O zaman 3'e geçelim. 3 ile çarptığımızda 45'i veren bir sayı var mı? Kafadan bulabiliyorsanız ne güzel. Bulamıyorsanız bir kenarda 45'i 3'e bölün. 1 kere 3 3. 15'te 3 5 kere. Ne diyeceksiniz o zaman? 3 çarpı 15 diyeceksiniz. Sonra 4'e geçeceksiniz. 4 ile çarptığımızda 45'i veren bir sayı var mı? 45 4'e tam bölünmeyecek, göreceksiniz. Sonra 5'e geçeceksiniz. 5 ile çarptığımızda 45'i veren var mı? Var. Yine bir kenarda 5'e de bölebilirsiniz. Zaten çarpım tablosundan 5 kere 9'un 45 olduğunu da biliyorsunuz. 6'ya bölmeyi deneyebilirsiniz. Bölünmez. 7'ye bölünmez. 8'e bölünmez. 45. Yani çarpanlarında 6, 7, 8 ve yok. Çarpım tablosunu zaten hakimsiniz. Dolayısıyla onları da bilirsiniz. Sonra tekrar 9'a geldiğimize göre ne yapmış oldu? Çarpan bulma işlemimiz tamamlandı. Şimdi o zaman bu iki tane doğal sayı biri 1, biri 45 olabilirmiş. Bizden istediği toplamları 46 olabilir. Şöyle yazalım. 46 olabilir. Bu iki tane çarpan 45'i veren 3 ve 15 olabilir. O zaman bu iki sayının toplamları 18 olabilir. Bir de çarpımı 45'i veren 5 ve 9 olabilir. Bu durumda toplamları da 14 olabilir diyeceğiz. 3 tane ihtimal var. Geçelim o zaman 5. sorumuza. 5. sorumuz arkadaşlar, bakın bölünebilme kuralları ile ilgili. Bölünebilme kurallarını da çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bir torbadaki fındık sayısı 4 basamaklı 2, 8, A, yani 2800'lü bir sayı bu arkadaşlar. 4 basamaklı demiş ya burada. Buradan bunun 2800 işte kaç bir olduğunu bilmiyoruz. Acaba 2801 mi, 11 mi, 2821 mi? Onu bilmiyoruz. Bu sayı 9'da kalansız bölünebilmekteymiş. Çok güzel. Bu torbadan en az kaç fındık alınırsa kalan fındık sayısı 4 ile kalansız bölünebilir. Şimdi ilk olarak 9 ile bölünebilme kuralını düşüneceksiniz. Neydi 9 ile bölünebilme kuralı? Rakamlar toplamına bakılırdı. Rakamların toplamı 9'un katı olması gerekiyordu. Toplarsınız 2'yi, 8'i, üçgeni ve 1'i. Toplayalım. Ne yapıyor? 2 ile 8'i topladık 10. 1 ile 11'i 10'u topladık 11. Bir de üçgenimiz var. Şimdi düşünün bakalım. Üçgen kaç olursa rakamlar toplamı 9'un katı olur. 9'un katları neler mesela? Ne var? 9 var bir katı, 2 katı 18 var. Bakın en yakın 18 var. O yüzden diyeceksiniz ki 11'e ne eklersem 18 olur? Tabii ki 7 eklersem 18 olur. Değil mi? Üçgenin 7 olması gerekiyor. Bu durumda sayımızı bulduk. Demek ki sayımız bizim neymiş? 2871. Hocam peki başka olmaz mı? Bir de arkadaşlar mesela 9'un katı 27 var. Ama 27 olabilmesi için bu üçgenin 16 olması gerekir. Fakat bu burada bir rakam ya. Rakam olduğu için en fazla 9 verebiliriz. Yani 16 falan veremeyiz. Onu geri alıyorum. Tamam, sayımızı bulduk. 2871. Gelelim şimdi sorumuza. Ne sormuştu bize? 4'e kalansız bölünebilmesi için en az kaç tane fındık alınması gerekir? Şimdi 4'e bölünebilme kuralını düşüneceksiniz. 4'e bölünebilme kuralı neydi? Sayının son iki basamağı 4'ün katı olmalıydı. Peki 71 4'ün katı mı? Hayır. O zaman bir tane eksiltelim. 70 4'ün katı mı? Pardon, yazamadım. 2870 yapalım. 70 son iki basamak 4'ün katı mı? Hayır, 4'e bölünmez. Peki bir tane daha eksiltelim. 2869 4'ün katı mı? Hayır, son iki basamak 4'ün katı değil. Ama 2868'i düşünürseniz 68 arkadaşlar 4'ün katı, gerçekten 4'e bölelim. 1 kere 4 4, 28'e 4 7 kere. İşte ne oldu? Tam bölündü. Demek ki 2868 tane fındığımız olursa 4'e kalansız bölünebiliyor. Peki kaç tane o zaman fındık alınması gerekiyormuş? 2871 taneden 2868'e düşmesi için 3 tane arkadaşlar fındık alınmalı. Alınmalı. Evet arkadaşlar. Sorularımız bu kadar. Geçen seneki 6. sınıf yazılı senaryolarını mutlaka izlemenizi istiyorum. Buraya arkadaşlar kartını bırakacağım. Onun da çok faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Çünkü geçen sene daha fazla soru vardı. Konular yine aynı, yine aynı kazanımlar. Mutlaka izleyin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.